Son derece önemlidir. İlerleyen yıllarla birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çoklu doymamış yağlar mutfağımıza hızlı bir şekilde girdi ve günlük hayatta kullanılan yağların yüzde yetmiş ve daha fazlasını oluşturuyor. Bunlar hangi yağlar? Ayçiçek yağı, mısır özü yağı, susam yağı, fındık yağı gibi yağlar. Bu çoklu doymamış yağların ultraviyoleden hasarlanmış cildi daha da çok hasarlandırdığı ortaya konmuştur. Bu nedenle diyetimize doymuş yağların, yani et kaynaklı, hayvani kaynaklı yağların eklenmesinde yarar var. Nedir bunlar? İşte kırmızı et yiyeceksiniz, tavuk yiyeceksiniz derisini çok fazla soymadan. Her gün değil, diyete ekleyeceğiz bunları. Veya tereyağını artık sabah kahvaltılarında kullanmaya başlayacağız. Ayrıca tekli doymuş yağ olan, tekli doymamış yağ olan zeytinyağı da özellikle güneş ışığına karşı koruyucu. Hasarlanmış deriyi tamir ediyor ve kanserleşmesini engelliyor. Bir İtalyan çalışması var. Omega üçün e, güneşin zararlı etkilerinden koruduğuna dair. Omega üçün de diyete girmesinde büyük yarar var. Omega üçün kaynağı da biliyorsunuz balık. Balığı da artık diyetimize almaya başlamalıyız diye düşünüyorum. Son olarak ben isterseniz bir de alkolü ekleyeyim. Alkol e, melanom hücrelerini uyarıyor. Melanosit uyarıcı hormonu uyarıyor. Pek çok başka yan etkileri var ama özellikle melanom riski içeren hastaların alkol alımını sınırlandırmalarında büyük yarar var diye düşünüyorum.